Merhaba herkese, ben Emre Onar. Yurt dışında farklı ülkelerde yaşayan Türklerle yurt dışında yaşamak üzerine konuştuğumuz Bir Gidene Soralım'a hoş geldiniz. Bu bölüm İngiltere ve İrlanda'da öğrenci konaklaması için en iyi imkanları sunan GoBritanya'nın katkılarıyla sizlerle buluşuyor. iki bin on üçten beri öğrencilere konaklama çözümleri sunan GoBritanya, kaliteli yaşam alanlarıyla uluslararası öğrencilerin ilk tercihi olmaya devam ediyor. Daha fazla bilgi için go britanya nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Bu bölümde İngiltere'ye eğitim için gelen binlerce Türk öğrencinin hayatına dokunan çok özel bir oluşumu ve podcast'imin bu sezonki ana sponsoru GoBritanya'nın ekibini konuk ediyorum. Yurt dışına çıkmak biliyorsunuz heyecanlı ama heyecanlı olduğu kadar belirsizliklerle de dolu bir yolculuk. Yeni bir şehir, yeni bir sistem, yalnızlık hissi, kalacak yer bulma telaşı derken bu yolculuk aslında bazen zorlu bir maratona dönüşebiliyor. Bu noktada doğru çözüm ortakları çok önemli ve GoBritanya devreye giriyor. Öğrencilerin İngiltere'ye uyum sürecinde adeta bir yol arkadaşı gibi konumlandırıyorlar kendilerini. Bugün onlarla sundukları hizmetlerden sosyal etkinliklere, yurt yaşamına kadar pek çok konuyu konuşacağız. Ama aslında öğrencinin sadece konaklama değil, bir yaşam deneyimi yaşamasını nasıl mümkün kıldıklarını dinleyeceğiz. Gelin birinci ağızdan ekiplerinden dinleyelim. Bugün yanımda satış ve operasyon yöneticisi Onur Şirin ve Head of Growth Eray Cülcüloğlu var. Merhaba Eray, merhaba Onur.
Merhabalar.
Selamlar, merhaba.
Sizin de çok kısa hikayenizi dinleyebilir miyim acaba? İngiltere'ye ne zaman taşındınız ve GoBritanya ile yollarınız nasıl kesişti, ne zaman kesişti?
Ee, ben iki bin on sekiz yılında İngiltere'ye geldim, Londra'ya geldim. Ee, öğrenci olarak geldim ve GoBritanya'nın öğrencisi olarak, rezidensi olarak binalarında kaldım bir buçuk yıl boyunca. Daha sonra da profesyonel hayatıma GoBritanya'da işe başlayarak devam ettim. Beş yıldır GoBritanya bünyesinde çalışıyorum.
Ee, Ben de e, yaklaşık on üç sene önce yüksek lisans amacıyla İngiltere'ye geldim. Ee, on üç senedir burada özellikle normal emlak sektöründe çalıştım aktif olarak. GoBritanya'nın e, sahibi Erhan Bey'i de yaklaşık e, çok uzun yıllardır tanırım. Yani sektör olarak çok fazla bilgi alışverişi yapmışlığımız olmuştu. Ve e, çok yakın bir zamandan beri de şirkete dahil olduk ve çalışmaya başladık.
Aslında ikiniz de İngiltere'ye öğrenci olarak gelip sonra profesyonel hayata giriş yapıyorsunuz. Eminim İngiltere'ye öğrenci olarak gelen birçok kişinin de hayali aslında bu. Peki GoBritanya neler yapıyor? Öğrenciler için sunulan hizmetleri böyle bir özetle anlatabilir misiniz?
GoBritanya öğrenci yurdu firması. Kendi binaları var, büyük lokasyonlarda, her bir üniversiteye ve dil okuluna yakın yürüme mesafesinde kendi binaları olan Ve öğrencilere iki haftadan başlayarak elli bir haftaya kadar kalışlar sağlayan bir firma. GoBritanya dediğimizde aklımıza gelen en güzel şey, en iyi şey bir numara benim müşteri memnuniyetimiz. Müşteri memnuniyet rate'imiz Trustpilot'ta dört nokta sekiz. Bu demek oluyor ki bize gelen herkes, bizimle booking yapan herkes memnun olup <laughs> güler yüzlü bir şekilde ayrılıyor ve onlara Londra'daki hayatlarında unutulmaz bir deneyim yaşatıyoruz.
Trustpilot'ta dört nokta sekiz gerçekten yüksek bir puan. Ee, tebrikler o noktada. Peki İngiltere'ye yeni gelen bir öğrenci ilk günlerinde neler yaşıyor? Yani siz nasıl mesela onları sürecini kolaylaştırıyorsunuz ve bu şekilde yüksek bir Trustpilot puanına ulaşabildiniz?
Evet, Trustpilot'ta dört nokta sekize ulaşmak gerçekten çok zor bir journey'di. Hani bizim için de ekibin çok büyük efor sarf ettiği bir zaman dilimiydi. Binlerce öğrenci geliyor bize bir yıl içerisinde. Bir sürü Türkiye'den, Çin'den, Hindistan'dan, Amerika'dan, dünyanın dört bir yerinden yeni gelen bir öğrenci GoBritanya'da ilk günlerinde çok farklı bir deneyim yaşıyorlar. Özellikle İngiltere'de çok farklı deneyimler yaşıyorlar. Çünkü her şeyden önce yeni bir, e, ülke, yeni bir kültür, yeni bir çevreyle karşılaşıyorlar. E, havalimanında ilk indikleri andan itibaren gerçekten yani A'dan Z'ye bambaşka bir deneyim oluyor hepsi için. Burada bizim, e, müşteri portfolyomuzda ikiye ayrılıyor gelen, gelen kişiler. Mesela üniversite öğrencisi olarak gelenler biraz daha alışık oluyorlar yurt dışı yaşamına, yani daha kolay adapte olabiliyorlar, öyle söyleyeyim. Fakat bir de bizim kısa dönem öğrencilerimiz var. Buraya dil okulu için dil, dil öğrenmeye gelen kişiler de var. Bu kişiler için, e, biraz daha biz, e, özenli davranmaya çalışıyoruz. Aileleriyle iletişime giriyoruz. Kendileriyle birebir iletişime giriyoruz. Çünkü bizim bir de ana dilde yardım etmek için, e, çalışanlarımız da var. Mesela Türkler için ayrı bir ekibimiz, Çin'den gelen öğrenciler için ayrı bir ekibimiz var. Ve bunlar, bunların hepsi ö-, gelen öğrencilerin ilk gününden itibaren onların deneyimlerini iyileştirmek adına çaba sarf ediyor.
Evet, aslında Türkçe dil desteği olması da tabii çok önemli. Başka yurtlara göre ön plana çıkan noktalardan biri sizin için. Ki aslında Çin'de de Hindistan'da da ofisleri olan ve sadece Türkiye haricinde dünyanın dört bir yanından öğrencileri ağırlayan bir firma olduğunuzun da altını çizmek lazım. Hani şirketin kurucusu Türk olsa da. Peki en çok zorlanılan noktalar neler oluyor? Konaklama yeri bulma mı, dil farkı mı, kültür farkı mı, sistem karmaşası mı?
Hı hı. Evet, yani farklı noktalarda tabii öğrenci, şunu anlamak lazım. Çok farklı bir kültürden yeni bir kültüre geliyorsunuz. İlk öncelikle yani farklı farklı yaşayacakları o deneyimler sırasında zorluklar olsa da yani bunları bir başlık altında Bakarsak örneğin e, konaklama kısmında mesela özellikle biz öğrenci yurtlarını tercih ediyoruz portfolyomuzda. Bunun nedeni de e, öğrenci geldiğinde ya hem yalnız hissetmemesini sağlıyor. Kendi okuduğu dil okulunda olsun, üniversitede olsun, aynı okuldan öğrenciler olabiliyor. Onlarla yakınlaşıyor, farklı kültürlerle etkileşim halinde olabiliyor. Çünkü normal bir eve gittiğiniz zaman mesela bir artı bir bir evde tek başınıza kaldığınızda bu tabii biraz öz-, özellikle aile desteği ya da burada bir akrabaları yoksa çok yalnız olunabiliyor. Bu açıdan yurtların çok büyük avantajları var. Tabii ki de dil de bir sorun. Ne kadar öğrencinin hani eğer ki bir üniversite okumaya gel, geliyorsa buraya tabii ki de belli bir yere akademik seviyede bir İngilizcesi olması beklense de günlük yaşamda e, bizim kendi dilimiz gibi argo konuşmalar, hızlı konuşmalar olabiliyor, farklı aksanlar olabiliyor. Bunlara alışma süreci var. E, kültürel farklılıklar oluyor. Mesela örneğin İngiltere kültürü biraz daha insanlar e, bireyseldir, birazcık daha bizim ülkemiz gibi biraz kolektif bir şekilde hani yolda kimi durdursanız bir soru sorsanız hani hemen cevap verirler. Burada bazen o biraz daha az olabilir. Bu tarz konularda da tabii öğrenciler sıkıntı yaşayabiliyor. Yalnızlık da tabii ki de burayı bilmemek, nereye gideceğini bilmemek de bazen sorun yaşatıyor. İşte bu noktada zaten Onur Bey'in de bahsettiği gibi özellikle ilk geldiklerinde mesela biz çok yaşıyoruz bunu. Öğrenciler bize bir sürü soru soruyor. Sadece yurdun lokasyonu ya da üniversite yakınlığı değil. Ayrıca bu lokasyonda nasıl etkinlikler oluyor, nasıl destek veriyoruz, bu konularda çok fazla soru alıyoruz ve bunu özellikle çok değer veriyoruz. Bu tarz soruları cevaplayıp onların e, buraya gelirken kendilerini hem güvende hem de rahat hissetmeleri için e, hem operasyon hem satış ekibimiz bu konuda gerçekten ekstra bir e, efor sarf ediyor.
Öğrencilerin bu arada kaynaşması ve yalnızlık hissetmemesi açısından da böyle yurtlar bence etkili oluyor ve Londra'daki öğrenci yurtlarının, daha doğrusu İngiltere'deki öğrenci yurtlarının Türkiye'ye göre farkının da altını çizmek lazım belki burada. Hani buradaki öğrenci yurdu anlayışı Türkiye'de bizim alışkın olduğumuzdan, hani bunu üniversitelerin, işte özel üniversitelerin, Koç Sabancı gibi ya da Boğaziçi gibi üniversitelerin özel yurtlarıyla bile kıyaslayınca çok büyük fark var. Çünkü benim burada hiç unutamıyorum, ilk taşındığımda iki bin on yedide e, yakın bir arkadaşım burada master yapıyordu ve o e, burada Spitalfields'da bir yurtta kalıyordu. İşte girişte böyle ortak oyun alanları yok, işte Halloween zamanı şey öğrenciler için parti, başka zaman başka kaynaşma partileri, böyle minik cateringlerle çalışma odaları ama inanılmaz hani her tür teknolojik ya da öğrencinin konforu için detay var. Ee, sizin yurtlar da aslında biraz böyle ve bu öğrencinin kaynaşması, yalnızlık hissetmemesi ilk etapta çok önemli. Siz de kendi düzenlediğiniz e, sosyal etkinliklerden örnekler verebilir misiniz?
Tabii yani öncelikle sizin de bahsettiğiniz gibi Emre Bey, gerçekten yani Türkiye'deki özellikle öğrenciler yurt düşündüğü zaman, özellikle Türkiye'de de bunun deneyimini yaşadıysa buradaki e, bir yurttaki yaşam hayatındaki kalite farklılıklar olsun çok çok daha farklı. Özellikle bütün yurtlarımızda bizim e, farklı ortak alanlar var. Yani örnek vereyim, mesela bir yurdumuzda hem öğrencilerin arkadaşlarıyla ya da yurttaki diğer arkadaşlar oturabileceği ortak alan var, çalışma odaları var, daha böyle izole, orada sakince hani illaki odasında da ders çalışması gerekmiyor. Bu odalarda çalışabiliyor. Kimi diğer yurtlarda örneğin oyun odaları var, orada sinema odaları mevcut. Ee, ya da bazı etkinliklerin yapıldığı ayrı bölgeler var. Gym genellikle oluyor çoğu yurtta da. Bu tarz şeyler gerçekten, yani buradaki yurtlar şöyle anlatayım, sadece bir konaklama olarak düşünmekten çok daha çok size bir yaşam alanı sağlıyor. Ee, bizim e, yurtlarımızda da bu tarz e, farklı odaların olmasının dışında, bunun dışında yurtlarımız da kendi içinde etkinlikler düzenliyor. Örnek vermek gerekirse e, bazen pizza geceleri organize ediyorlar. Bunların hepsi tabii öğrencilerin hem yalnız kalmaması hem de birbirleriyle kaynaşması hem de orada gerçekten iyi bir deneyim yaşaması amacıyla yapılıyor. Bunun dışında belki Onur Bey de bahseder, diğer farklı etkinlikler de var. Ee, anlatmak isterseniz Onur Bey.
Evet, e, mesela Chinese Lunar Yıl, yılı kutluyoruz bütün yurtlarımızda. Halloween'i kutluyoruz. Öğrenciler, öğrencilere parti, parti veriyoruz. Hepsi çok güzel giyiniyorlar. Gece boyunca biz de onlara yemek ve içecek ikramı yapıyoruz. E, müzik eşliğinde eğleniyorlar. Ve hani bu kendilerinin özellikle İngiltere'deki hayatları boyunca bazen hani bazı öğrenciler çok yalnız kaldığı zaman biraz daha içine kapanıyor olabiliyor. Hani onların deneyimleri de çok iyi gitmeyebiliyor. Ve bu, bu, e, bu tip etkinlikler hepsinin, e, beraber hani kolektif bir şekilde iyi bir, e, community yaratmak için bütün lokasyonlarda çok, e, işe yarayan ve çok fazla pozitif outcome aldığımız, e, etkinlikler oluyor. Mesela bir tane lokasyonda Puppy Event var. Öğrencilerin tam sınav döneminde yapıyorlar. Özellikle assessment term'de oluyor bu. Booking yapabiliyorsunuz. on beş dakika, dakika boyunca reception area'da köpek yavrularıyla veya kedi yavrularıyla oynayıp stresinizi atabiliyorsunuz. Yani bunlar, e, zor dönemlerinde öğrencilerin özellikle ailelerinden ayrı, derslerin baskısı, okulda iyi not alma dönemlerinin problemlerin olduğu zaman da gerçekten çok iyi onların stres atabileceği ve kafalarını bir kısa bir müddet bile olsa, e, dağıtabileceği güzel etkinlikler oluyor. Ben bile gidiyorum, öyle söyleyeyim. <laughs> Çok tatlı oluyor popüler çünkü.
Evet ve Onur Bey'in bu bahsettiği nokta da çok önemli. Ee, biz özellikle e, yurtlarımızda, yani Daha önce de bahsettiğim gibi özellikle öğrenci yurt dışından geldiğinde buraya alışma süreci, yalnızlık çok önemli. E, tabii sınav dönemlerinde çok stres altında da kalabiliyorlar. Bu kapsamda bizim organizasyonumuz e, farklı bir, e, burada çok İngiltere'de çok bilinen bir özellikle mental health üzerine, yani özellikle öğrencilerin bu stresli dönemlerinde e, konuşabilecekleri ya da herhangi bir destek, biraz daha support alabilecekleri bir organizasyonla çalışıyoruz. Bu konuyla ilgili bütün öğrencileri bilgilendiriyoruz ki bu sayede stresli dönemlerinde de ya da kendilerini yalnız hissettiklerinde her zaman ulaşabilecekleri bir kanal olması amacıyla bu tarz konulara çok önem veriyoruz. Çünkü gerçekten buradaki olay sadece öğrenciyi yani yurdun odasında konaklamaktan çok onların en iyi deneyimi e, ulaşmalı, yani en iyi şekilde burayı deneyimleyip ve mutlu olmaları bizim için çok önemli.
Çok doğru noktalara parmak bastınız aslında. Yani bu, e, adaptasyon sürecini mesela ben konuklarımla da hep konuşuyorum. İşte bir yere sonuçta düzenini bırakıp yeni bir yerde hayat kurmaya çalışıyorsun. Bu yüksek lisans öğrencileri için daha çok geçerli olabilir. Ama bir yandan da lisans öğrencileri için de sonuçta Türkiye'de liseye gittikleri, aileyle beraber yaşadıkları, o alışık oldukları düzeni bırakıp bir anda yeni bir düzene geçiş yapıyorlar. Bir de herkes aynı sosyallikte, aynı dışa dönüklükte olmayabiliyor. Ya da İngiltere aslında onu sağlayan bir, nasıl desem, e, değişim eğrisi belki oluşturuyor. Ama böyle etkinliklerin olması da yurtlarda hem öğrencilerin hani biraz daha içe kapanıksa ya da biraz daha belki çekingen ya da stresli olduğu dönemlerde, e, faydalı oluyordur diye düşünüyorum. Peki yurtlarda güvenlik ya da öğrenci destek sistemleri nasıl işliyor? Yani illa bir güvenlik sorunu olmasa da atıyorum yurt odasında bir sıkıntı yaşadı öğrenci. Doğrudan sizinle mi iletişim kuruyorlar?
Bir kere öncelikle bizim yurtlarımızda yirmi dört saat güvenlik görevlisi oluyor. E, tabii gündüz zamanı genellikle binanın yönetici ekibi orada oluyor. Akşamları da kendi güvenlik görevlileri oluyor. E, bir kere yurtlarımızda e, giriş çıkışlar e, buradaki F O B S yani kart sistemiyle oluyor. E, yani öyle herhangi bir elini kolunu sallayarak giremez o yurda. E, bunun dışında öğrenci herhangi bir e, durumda e, bir destek isterse güvenlik ekibinde de orada her zaman hazır bulunuyorlar. E, bu noktaya çok çok, yani bu nokta çok hassas bir nokta. Yani özellikle İngiltere'de ki kurumlarda olsun, yani öğrencinin gerçekten o yurt içerisinde en iyi güvenliği, yani kendini güvende hissetmesi amacıyla e, çok fazla önlemleri var. C C T V kameraları da var dışarıdan, o tarz güvenlik aletleri de kullanıyorlar. E, bu konuda çok e, hassaslar ve bizim yurtlarımızda da yani bu, bu konuda da E, şunu söyleyebilirim, yani herhangi bir öğrenci ya da ailesi yani emin olsun ki gerçekten e, öğrenciler bu yurtlarda kaldığında emin ellerdeler. Yani bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim.
Peki yurtlara yerleşen öğrenciler arasında dayanışma ya da dostluk ortamı kurmak adına böyle etkinlikler haricinde yaptığınız başka şeyler var mı?
Kesinlikle bizim GoBritanya organizasyon olarak yakın bir zamanda özellikle bir community grupları kurduk. Ee, öğrencilerin birbirlerine, özellikle bunlar WhatsApp grupları, öğrencilerin birbirleriyle bilgi alışverişinde bulunmaları, deneyimleri paylaşmaları amacıyla. Ee, bunun dışında bu bahsettiğimiz etkinlikler sırasında da bazılarına biz kendimiz de katılıyoruz ya da ufak etkinlikler organize ediyoruz çevresinde kendi öğrencilerimiz için ki onlara da herhangi bir sıkıntıları olup olmadığında des- e, sorup ve eğer ki bir konuda yardıma ihtiyaçları varsa yardımcı olabilmek için. Ee, yani zaten yurtların kendi içerisinde e, yani şunu da örnek vermek, kimi yurtlarda yaklaşık yüz kültürden insan var ve e, bu tarz şeylerde e, yani birbirleriyle kaynaşıp farklı kültürleri e, paylaşmaları için işte daha önce bahsettiğimiz bu etkinlikler çok sık oluyor. Yani neredeyse her hafta ya da her iki haftada bir. Bunların amacı da e, daha önce bahsettiğimiz gibi tamamen öğrencilerin birbirlerine hem alışması hem yalnız hissetmemeleri hem de e, tabii ki de yeni bir şey deneyimleme. Yani buraya gelmek sadece eğitim dışında özellikle farklı kültürleri de tanımak için Londra özellikle e, çok çok önemli bir şehir ve bunu da tabii yurtlardaki bu etkinlikler sayesinde sağlıyoruz.
Evet, aslında bu noktada sizin ikinizin de fikrini de sormak istiyorum. Londra sizce öğrencilere ne katıyor? Yani Londra'da yaşamanın avantajı nedir? Bunu kendi deneyimlerinizden yola çıkarak da yanıtlayabilirsiniz. Bir yandan da öğrencilerde gördüğünüz değişim üzerinden de, çünkü öğrenci size ulaşıyor, ta mezuniyete kadar üç dört sene beraber bir yolculuk tamamlıyorsunuz.
Ya bir kere ilk öncelikle şunu belirtmek gerekiyor. Londra gerçekten her konuda, yani bu müzikten tutun yaşam tarzı, sosyal etkinlikler olsun ya da konserler dinleme. Bunda, bu konularda birinci bir, yani kapitallerden biri, yani çok çok ileride. Benim en çok söyleyebileceğim şey öğrencinin kendi zevklerine paralel olarak burada yapabilecekleri çok şey var. Örnek olarak eğer ki e, tiyatro okuyan bir öğrenciyseniz ve tiyatro seviyorsunuz, burada görebileceğiniz ve sadece de tabii ki de İngiltere kültürüne bazlı değil, dünyanın her yerinden şovlar buraya ilk geldikleri noktalardan biri. Mesela o tiyatroları burada West End'de izlemek e, şansında bulunabiliyorsunuz. Teknoloji seviyorsanız çok gerçekten yani Bunu şey olarak da söylemiyorum ama farklı ülkelerde daha adı bile olmayan şeyleri burada deneyimleme, teknolojik olarak örneğin V R'lar, bu yeni e, augmented reality gözlükler olsun, burada deneme şansı oluyor. Herhangi bir e, mesela yiyecek içecekte bile ne kadar bizim Türk kültürümüz kadar İngiltere'nin bir yemek kültürü olmasa da dünyanın hani çok global merkezi olduğu için dünyanın her yerinden, yani Etiyopya'sından tutun, e, Güney Amerika'sından tutun her mutfağa ait bir restoran bulabiliyorsunuz. Yani o açıdan benim söyleyebileceğim bir öğrencinin gerçekten burada özellikle sosyal, kültürel anlamda çok şey öğreniyor. Bunun dışında eğitim konusunda da gerçekten İngiltere üniversiteleri çok ileride ve bilgiye erişim burada çok kolay. Yani çoğu üniversitenin mesela kütüphanesine çok elinizi kolunuzu sallayarak girip orada e, bilgi alabiliyorsunuz, okuyabiliyorsunuz ya da workshoplara katılıyorsunuz. Çok fazla mesela ücretsiz workshoplar vardır. Gidip bir şeyler öğrenmek istiyorsanız ondan faydalanabiliyorsunuz. Bu açıdan gerçekten dolu dolu bir şehir ve bir sürü size hem bilgi hem deneyim anlamında farklı şeyler katacak bir şehir. Tabii ki de ileride o öğrenciler herhangi bir iş imkanları aradığında da çok farklı sektörde gerçekten çok güzel iş imkanları da olabiliyor. Tabii ki de o biraz daha öğrencinin tercihine kalmış bir durum ama bu açıdan yani gerçekten deneyim anlamında buradan geri döndüğünüzde gerçekten bir nevi yani belki biraz şey olacak ama biraz çakraklarınız açılmış bir şekilde dönüyorsunuz. Yani dünyaya bakışınız değişiyor kesinlikle.
Evet, kesinlikle Londra bu kadar çok uluslu bir ortam olmasıyla ve kültür anlamında, e, teknoloji anlamında, e, nasıl desem pek çok alanda aslında, yani mesela pazarlama alanında çalışan biri için pek çok konuda Avrupa'nın hatta dünyanın bir iki başkentinden biri diyebiliriz. E, peki son olarak GoBritanya için önümüzdeki dönemde ne tür yeni hizmetler veya projeler var?
GoBritanya olarak şu anda zaten Londra, Brighton ve Dublin'de yurtlarımız mevcut. Şu anki bizim fokus ettiğimiz bir alanlardan biri de farklı şehirlerde. Çünkü özellikle Türkiye'deki ve Çin'deki ve Hindistan'daki olsun, başka diğer ülkelerdeki partnerlerimiz olsun, diğer şehirlerdeki öğrencilerine de yardım etmemizi istiyorlar. Örneğin yani farklı İngiltere şehirlerinde. Bu kapsamda portfolyomuzu geliştirmek amacıyla bazı çalışmalarda bulunuyoruz. Bunun dışında kendi operasyonumuzda özellikle yeni mekanizmalar kurmaya çalışıyoruz. Bunlar daha çok öğrenciden geri dönüşüm almak amacıyla. Yani tabii ki de biz mesela kendimiz tabii ki de Trustpilot dört nokta sekiz olup da öğrenci deneyimimizde hani onların bu yorumları vermeleri çok iyi ama bunu hiçbir zaman hani daha iyi nasıl yapabiliriz bu kapsamda çalışıyoruz ve örnek vermek gerekirse mesela çok yakın bir zamanda bir iki öğrencimize geri dönüşümüyle İlk o check-inlerinde daha neler yapabiliriz? Mesela bazı öğrenciler e, bize mesela yatak bedding pack veriyoruz biz, kitchen pack'ler veriyoruz. Çünkü bazen öğrenci sadece dört beş hafta geliyor ve bunları nereden alacağını bilmek, uğraşmak gerçekten bir stres. Bunları hazır bir şekilde e, servis olarak verebiliyoruz ya da temizlik de bunlardan biri. E, oda temizliği olsun. Bazı mesela öğrencilerin geri dönüşleri sayesinde yeni yeni bu tarz servisler de vermeye çalışıyoruz. Mesela bazı öğrenciler diyor bizi havalimanından e, ara, araç ayarlamak servisi verebilir misiniz? Bazı partnerlerimiz. Yani buradaki tamamen fokusumuz portfolyomuzu büyütmek ve bir açıdan da öğrencinin deneyimini nasıl en iyi hale getirebilmek ve onların geri dönüşümleriyle nasıl daha kendimizi de geliştirebilmek. Bunun dışında yani daha önce de bahsettiğimiz gibi yani yaklaşık olarak yüz elli farklı e, ülkeden yani çok farklı öğrenciler geliyor. otuz tane dil konuşan, hani sitelerimizde olsun, yaptığımız e, yeni eleman alımlarında olsun buna çok önem veriyoruz. Mesela çok yakın bir zamanda Mandarin yani Çin dilini görüşen tekrar yeni bir çalışan aldık ofisimize. Hindistan'da da aynı şey yapıyoruz. Farklı dillerde de bunu geliştirmeye çalışıyoruz. Çünkü bunu fark ettik yani Türk Türk öğrencilerinde de gerçekten bu e, mevcut. Hani kendisi öğrenci e, biraz daha kültürel anlamda, dil anlamında yakın bir kişiyle görüştüğü zaman çok daha kendini iyi ifade edebiliyor ve daha güvende hissediyor ve bu konular bizim için çok önemli. Bu kapsamda da e, çalışmalarımız var.
Ben de bir şey eklemek istiyorum. GoBritanya olarak büyüyoruz, gelişiyoruz, öğrenci sayımızı arttırıyoruz, oda sayımızı artırıyoruz, bulunduğumuz şehir sayısını, ülke sayısını hepsini artırıyoruz ve bu konuda da ekip gerçekten çok iyi çalışıyoruz. Bize haber vermeden booking yapmasın kimse. <laughs> Onu söylüyorum valla.
Evet, İngiltere ve İrlanda'da öğrenci konaklaması için çözüm ortağı olarak GoBritanya ile çalışmak isterseniz ayrıca bir gidene soralım dinleyicilerine özel güzel de bir indirim kodumuz var. Emre iki bin yirmi beş indirim koduyla senelik konaklamanızdan altı yüz pound indirim kazanabilirsiniz. Zaten bölüm açıklamasında linki bırakacağım. Ee, ama ayrıca bu kod ile de işlem yapmayı atlamayın. Ee, Onur ve Eray'a çok teşekkürler GoBritanya ekibinden bugün podcast'imize katılıp aslında Londra'da ve İngiltere'de öğrenci olmayı nasıl daha rahat hale getirdiklerini, daha kolaylaştırdıklarını çok güzel şekilde açıkladılar bize. Ayrıca aklınıza takılan başka sorular olursa doğrudan GoBritanya ve gobritanya nokta türkiye Instagram hesaplarından da onları da yine bölüm açıklamasına ekleyeceğim. Ulaşıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Onur ve Eray, size katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ederiz Emre Bey ve e, şunu da son bir belirteyim.
Teşekkür ederiz.
Yani bizim ofisimiz de gerçekten hem öğrencilere hem ailelere açık. Ne kadar Instagram'da kontak etseler buraya da bekleriz her zaman.
Ha evet, ayrıca öyle bir şey de var. Gidip eğer yüz yüze tanışmak, ekiple birebir temas etmek isterseniz, e, bunları da çok açıklar. Zaten bölüm boyunca bahsettiğimiz gibi öğrenciyle ilk andan itibaren, hatta karar aşamasından mezuniyete kadar beraber bir yolculuk sağlıyorlar. Ofisleri de Londra'nın merkezinde, Holborn'da güzel bir ofisleri var. E, hatta bu kaydımızı oradan, e, gerçekleştiriyoruz şu anda. E, bu şekilde katıldığınız için teşekkürler. Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Teşekkürler, sağ olun.
GoBritanya sponsorluğundaki bu bölümü dinlediğiniz için teşekkürler. GoBritanya, Londra, Brighton ve Dublin'deki öğrenci konaklama ihtiyaçlarınız için en saygın çözüm ortağınız. Kaliteli ve rahat bir öğrenci yaşamı için go britanya nokta com'u ziyaret etmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.